4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. TÜHİS'in sendikalarla yapmış olduğu toplu sözleşmeler devam ediyor. Bunlardan bir tanesi Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğü ve bağlı işyerleri için Toprak Mahsulleri Ofisi ile Türkiye Ticaret Kooperatif yani TESKOP arasında yapılmıştır arkadaşlar. Şimdi tabi kısa kısa anlatacağım, kısa geçeceğim. Bizler için önemli olan yerlere geleceğim. Başlangıcı bu her yerde olan taraflar, tanımlar, sözleşmenin amacı, sözleşmenin tanımı ve konusu, sözleşmenin kapsamı, düzeyi ve yararlanma, genel ilke, yönetim, sendikal haklar, sendikal işveren ilişkileri, buralar zaten hepimizin sıkça gördüğü, duyduğu, bildiği yerler arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar buraları hızlıca geçiyoruz. Buralara geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Yeni kadrolara yapılacak tayinler, deneme süresi, daimi işçi, iş sözleşmesi yapılması, toplu iş sözleşmesi, iş sözleşmeleri etkileri, sendikal izinler falan derken arkadaşlar sosyal ihtiyat izni, nakil izni, ücretsiz izin, askerlik izni, hastalık izni, asgari ücret, ücret zammı arkadaşlar. Şimdi önemli olan kısma geldik. 01.02.2001 tarihiyle yani Şubat 2021 tarihinde iş yerinde çalışmakta olan işçilerden 2 Şubat yani 1 Şubat 2021 tarihi itibariyle günlük brüt çıplak ücretleri 136 TL 67 kuruş altında olanlar günlük brüt çıplak ücretleri 136 TL 67 kuruşa yükseltilmiştir. Yani bu arkadaşlar kamu çerçeve protokolündeki 4100 TL yükseltmedir. İntibak denmiş burada arkadaşlar. İş bu toplu iş sözleşmesi kapsamındaki iş yerlerinde yürürlük başlangıç tarihinde çalışmakta olan taraf sendika üyesi işçilerin YM'lerine ek 3 listede belirtildiği şekilde intibak işlemi yapılır denmiş. Birinci yıl ikinci 6 ay zammına baktığımız zaman yine burada %12'yi görüyoruz arkadaşlar. İkinci yılda da %5'i artı enflasyonu görüyoruz. Yine ikinci yıl birinci 6 ayda %5 artı enflasyonu görüyoruz. İkinci yılda yine ikinci 6 ayda %5'i görüyoruz. Yani arkadaşlar kamu çerçeve protokolünün aynısını burada görüyoruz arkadaşlar. Gece çalışması diyor arkadaşlar. Saat 20.00'dan başlayarak en erken 6'ya kadar devam eden devredir. Bu devredeki çalışmalar hiçbir suretle 7,5 saati geçemez. En fazla bir iş haftası gece çalıştıran işçilerin bunu izleyen, yani burada 15'er günlük denmiş arkadaşlar. Bu maddeye göre yapılan gece çalışmalarında görevli işçilere müktesap hak sayılmamak ve başka ödemeleri etkilememek kaydıyla her saat başına sözleşmenin birinci yılı birinci 6 ayında 67 kuruş, birinci yılı ikinci 6 ayında ise 70 kuruş gece zammı ödenir denmiş arkadaşlar. Fazla mesai ücretine baktığımız zaman %50 zamlı ödenir denmiş. İkramiyelere bakalım arkadaşlar. İkramiyeler burada 30-30 60 gün olarak verilmiş.
Onun haricinde arkadaşlar sosyal yardım var burada. Çok iyi. Sosyal yardım 506 TL 37 kuruş brüt olarak açıklanmış. Ek ödemeye geldiğimiz zaman da 1112 TL 98 kuruşta ek ödeme alınmış brüt olarak arkadaşlar. Evlenme yardımı 301 TL, doğum yardımı 143 TL, ölüm yardımına geliyoruz. Buralar zaten aynı. Yemek yardımına baktığımız zaman ise 19 TL 81 kuruş, ikinci altı ayında ise de 20 TL 80 kuruş. Yani diğer toplu sözleşmelerin neredeyse iki katı arkadaşlar. Hizmet zammı 7 TL, bu KÇP'de belirlenmişti zaten. Gerisi de arkadaşlar ceza cetvelleri falan. Yine bugün Bülent Ecevit Üniversitesi'nin bir toplu sözleşmesi imzalandı. Onu da arkadaşlar birazdan sizlere yayınlayacağım. Şimdilik bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.